Yemek boyunca hiçbir şeye karışmayacaksın. Ağzını açmayacaksın. Senin tek yapman gereken şey Sude Hanım'ı oyalamak. Anlaşıldı mı?
Nasıl?
Kadın kadına ne konuşuluyorsa işte. Diyet listeleri, kek börek tarifi, magazinler, diziler, incik boncuk. Zararsız şeyler.
Yalnız Bora Bey, kadınlar sadece bunları konuşmaz.
Ne konuşurmuş kadınlar Adacığım?
Erkekleri çekiştiririz. O tarz çekiştirmeler.
Bravo.
Ay bu elbise iyi oldu bugün giydiğim. Sanki böyle hissetmişim gibi.
Alo. Lerzan Hanım merhabalar. Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Biraz garip olacak ama bana bu gece için 36 beden bir gece elbisesi lazım. Tabii, söyleyeyim. Göğüs 85, bel 65,
Ha. Yuh 64'üm ben.
kalça 90.
Ah, olabilir evet.
Biliyorum şansımı fazla zorluyorum ama bana bu elbiseye uygun bir ayakkabı ve bir çanta da lazım.
37,5.
38. 38 numara.
37,5'um ben ya.
Büyük söylüyorum ki seneyi de giyersin. Lerzan Hanım çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz Bora Bey.
Hoş bulduk.
Serdar Beyler de az önce geldi. Buyurun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Gel benimle.
Hı.
İçeri gir ve şunları giy. 5 dakikan var.
Bora Bey, siz hiç merak etmeyin. Ben sizi asla mahcup etmem.
4 dakika 50 saniye.
Ha, tamam gel.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra lütfen.
Ay. Ah. Ay vallahi çok açık. Ay.
Hadi Ada. Çıkar mısın?
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Neden çıkamıyorsun?
Çok açık.
Açık olan şey ne?
Elbise çok açık, çıkamıyorum.
Saçmalama, insanlar bizi bekliyor. Çıkar mısın?
Yok, çıkamam.
Ada.
Çıkamam. Vallahi yok, çıkamam. Vallahi çıkamam.
Ada kapıyı açar mısın?
Yok, iptal oldu. İptal. Plan iptal. Plan iptal. Plan iptal.
Ada şu kapıyı aç, insanlar bekliyor bizi.
Ben bunu uyurken giymem. Bu insanların arasına nasıl çıkacağım böyle?
Bak ben de seninle insanlar için çıkmayı meraklı değilim ama mecburum. Aksi bir şey söylersen seni kovarım Ada.
Kovamazsınız. Kovamazsınız. Kafa gibi sözleşmem var benim. Nereye kovuyorsunuz?
Kovarım. Neden kovarım biliyor musun? Eğer ben bu akşam istediğimi alamazsam batacağım. Biraz daha batsam dert değil. Anladın mı?
Batar mısınız gerçekten?
Şaka yapar gibi bir halim mi var? Hadi yürü.
Benim fermuarım sıkıştı. Çekemedim. Çok ince yapıyorlar bunları. Gitmiyor.
Arkanı dön.
Tamam. Gözünüzü kapatın.
Anlamadım.
Fermuar çekerken diyorum gözünüzü kapatın.
Ada gözüm kapalı nasıl fermuarı kapatacağım?
<laughs> Vallahi buradan bakınca böyle işin ehli gibi duruyorsunuz da. Gözünüzü kapalı yaparsınız bence siz bu işi. Kapatalım gözümüzü. Kapatalım. 3, 2, 1. Kapattık. Tamam. Evet.
Hadi Ada.
Tamam, tamam. Buradayım, buradayım, buradayım. Ben sizi aynadan kontrol edeceğim için şöyle alacağım. Hı. Bakıyorum ben size. Görüyorum ne yaptığınızı. Biraz... Oldu mu?
Bir dakika halledeceğim.
Evet.
Açabilir miyim artık gözlerimi?
Evet. Evet, açın. Kötü mü olmuş? Kötü olmuş değil mi? Of ya.
Yok. Güzel. Fena olmamış yani. Fena değil yani. Çıkabilir miyiz artık lütfen? Hadi.
Ay.
Odama girer misin?
Sebep?
Bana bak. Ya şirketten önemli birini getirmeliydim ya da benim için özel olan birini. Ama sen ikisi de değilsin.
Ama
Şimdi 2 saatliğine sevgilimmiş gibi davran. Hadi. Gel.
bir şey soracağım. Sözleşmede böyle bir madde var mıydı? <laughs> Ben okumadım da. Okutmadınız. Var mıydı yok muydu? Bence yoktu.
Yok. Sözleşmede böyle bir madde yok.
Evet.
Mesai mi istiyorsun? Veririm.
Hayır.
Ne istiyorsun peki kabul etmek için söyle.
Lütfen.
Ada.
Lütfen diyeceksiniz ya.
Ada.
Lerzan Hanım'dan elbise isterken lütfen dediniz. Bana mı diyemiyorsunuz? Niye bana diyemiyorsunuz?
Lütfen.
Lütfen. Lütfen ne?
Lütfen işte.
Lütfen işte ne?
Ada sevgilim olur musun lütfen?
Ben de bu kadarını beklemiyordum. <laughs>
Göstereceğim ben sana, merak etme.
Lütfen gösterin.
Göstereceğim, göstereceğim. <laughs> Ada giy şunu.
Çıktı, bağlamamışım.
Anladım, giy şunu. Herkes bize bakıyor hadi. Ada oyunumu kes ve giy şunu, rezil olduk.
Giyemiyorum. <laughs> Giyemiyorum elbiseden.
Tamam. Dur, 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 dur bir tanem dur. Dur ben sana yardımcı olayım.
Aa.
Gel bakalım.
Oh. <laughs> Evde de böyle. <laughs> Böyle evde. Canım. Hmm. <laughs> Evimin direği.
Merhaba.
<laughs> Ay.
20 yıldır bir kere ayakkabımı böyle giydirmedin. Bak nasıl adamlar var bak gör.
Keşke herkes böyle şımartılsa. <laughs>
Sayende rezil oldum, daha fazla rezil etme olur mu? Olur mu?
Nazardır olur.
Olur, olur. Sözünü bilecek misin?
Her zaman.
Güzel. Hadi bakalım. Haydi bismillah.
Şimdi anlarız videonun aslını.
Ay tamam Serdar başlama, yemeğe geldik şimdi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş
İyi akşamlar Serdar Bey. İyi akşamlar
İyi
geldiniz, hoş
Sude Hanım.
akşamlar.
geldiniz.
İyi akşamlar. Tanıştırayım, Ada benim.
Tüm restoran anladı küçük hanımın kim olduğunu.
Değil mi? Değil mi?
<laughs> Evet.
Evet, evet, evet. <laughs> Ne güzel. Adacığım Serdar Bey.
Çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Hoş geldiniz.
Sude Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun, buyurun lütfen.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Bir tanem gel. Gel bakalım.
Canım benim.
Bir tanem gel. Dur biraz da öne alalım istersen daha rahat oturursun.
Al birazcık daha.
Rahat mısın bir tanem?
Çok rahatım.
<laughs> Ne güzel, ne güzel. Güzel gerçekten.
Artık sıkıldım ilkten.
Kusura bakmayın bu arada Serdar Bey, biz biraz geç kaldık.
Ah, yok yok.
Trafik yanlış anlamayın.
Hiç önemli değil, hoş geldiniz.
Siz başlamışsınız galiba.
Biz başladık, siz de başlangıçlar söyleyin.
Şu peynir topları benim biraz gözüme takıldı tabii ama.
Onları tavsiye ederim.
Eder misiniz?
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Öyle mi?
Değil mi? Bilir zaten.
<laughs> Ay gülmeyin ama ya. 5 yaşındaydım o zaman, küçücüktüm. İşte gece gündüz aynı konu konuşulunca dedim Yunanlar adayı istiyor. Yunanlar adanın peşinde. Yunanlar gözünü adaya dikti falan. <laughs> Ben de sanıyorum ki Yunanlılar beni istiyor.
<laughs> Ne kadar komik bir hikaye değil mi? Serdar Bey, konumuza dönecek olursak. Departmandaki arkadaşlar size şu video saçmalığının devamını göndermiş.
Gördüm, gördüm. Onu sonra konuşuruz Bora. Ada ondan sonra?
Bir aklım almıyor tabii o zaman. Çok küçüktüm. <laughs> Şimdi böyle hep beraber gülüp geçiyoruz. Çocukça bir yanlış anlaşılma olduğu için. Ama her zaman öyle olmuyor Serdar Bey. Yani siz de biliyorsunuz. Tıpkı Bora Bey'in, tıpkı Bora'nın başına gelen olay gibi. Özellikle şu sosyal medya çıktığından beri insanlar tetikte bekliyor. Bir şey olsa da biri düşse de bir tekme de biz vuralım. Linçlemek için fırsat kolluyorlar. Hani böyle filmler olurdu ya. Eskiden böyle idam sahneleri olurdu. Kalabalık toplanırdı böyle asın şunu, kesin şunu, koparın kellesini falan diye bağırırlardı.
Hı hı.
İşte Yunanların beni istiyor olması komik. Ama video komik değil. Hem de hiç komik değil. Videoya inanıp linç eden insanlar da çocuk değil. O yüzden Serdar Bey, size gerçekten çok teşekkür ederim. Sude Hanım, size de öyle. Yani o kalabalıkların asın kesin demesine kulak tıkadığınız için. Bora'nın kendisini anlatmasına fırsat verdiğiniz için, şans verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
İşte buna içilir.
Ben size suyla eşlik edeyim.
Birkaç yudumcuk canım.
Yok, bana yaramıyor. <laughs>
Peki.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.